Evet, selamlar. Şu anda Parrot Bebop 2'nin şehir içi mesafe testini yapacağız. Hemen başlayalım. Ben tekrardan 5 GHz'de bu arada drone. Evin balkonundan kaldırdım, bakalım. Hayırlısı. Yavaş yavaş gitmeye başlayalım. İlk bir yüksekliğimizi ayarlayalım. Sonra tam olarak gideriz. İlk olarak. Evet, 150'de geldik.
GPS'in yerimiz şu an tam. Drone'la göstermem şu anlık.
Yok. Ve başlıyoruz. Bakalım ne olacak. İki diş çekiyor ama daha demin şu karşıdaki evlere kadar gidebildim. 800 metre tam olarak. Bakalım şu ankinde ne olacak. Hadi inşallah. Şu daha demin şu karşı evlere kadar gitmiştik. Bakalım şimdi ne kadar gidebileceğiz. O anki yoğunluğa göre de değişir tabii. Yavaş yavaş 500 metre yaklaştık. En azından bir gitsek yine çok iyi yani. Hatta biraz sollu gidersem benim için biraz daha şey olur ama dağ var orada. O da ayrı dava. Evet, 670. Tek dişe düştü şu anda. Kumanda da tek diş. İki diş oldu. 700'ü geçtik. Yavaş yavaş gıdım gıdım gideceğim. GPS'e dönsün istemiyorum. Bağlantı tam olarak kopsun istemiyorum o yüzden. 750. Biri görsem rahat edeceğim. Daha da yükselemiyoruz şu anda. 805. Daha yükselemeyiz. Daha önümüzde dağ var ama yüksekliğimiz bakalım. Yani kurtarmayacak da döneceğim geri büyük ihtimalle. Çünkü daha kurtarmaz. Şu an görüntümüz birazcık gitmeye başladı. 929, 933. Biraz daha gidelim. İnşallah düşmez. Allah korusun. Bağlantı kopuyor gibi. Return to home. 970.
Hadi bakalım, inşallah gelecek. Durdurayım ben burada. Bağlantı geldiği zaman tekrar geri dönerim. Evet, şu anda bağlantımız gelmesini bekliyoruz ve geldi. Ve geldi. Ama iptal etmek istiyorum. Return to home'u. Şuraya doğru şarjımız yeterse devam etmek istiyorum. Sağ tarafa doğru. Yeterse. Görüntümüz biraz dalgalanma var ama bakalım. Şöyle biraz bir tık rüzgar var. Bir tık böyle. Çok değil. 940. Biraz sağdan gidelim. Daha çarpmasın eğer bağlantı koparsa. Hala iki diş şu anda. Biri gördük. Biri gördük. Hadi inşallah. Vallahi şehir içi mükemmel. Ben şehir dışı 2 falan görüyordum ama şu an şehir içi mükemmel gidiyoruz. Şarjımız da eve dönmeye yetecek kadar var. Dönmezse de indiririm orada bir yere gider alırım. Tabii çalınmazsa inşallah. Oo, bayağı geldik ya. Şu an bağlantı koptu, kopacak gibi hissediyorum. 1162 metredeyiz. Evet, bağlantı koptu. 1162 metrede. Şimdi eve dönsün. Bastık return to'ma. Buradan kendisi de döner. Sinyal tekrar koptu. Ama gelir şimdi hemen sinyal. Bakalım. Evet, sinyalin gelmesini bekliyoruz. Kumanda hala kırmızı sinyalde. Ben durdurayım. Bağlantı gelince devam edelim. Evet, şu anda bağlantımız geri geliyor. Daha ekran gelmedi ama kumandada şu an ışıklar yanıyor. Yani şu an geri dönüyor aşamasında, geri dönme aşamasında. %62 şarjımız var. Umarım yeter. Bu videoyu kapatalım burada. Dahasının anlamı yok. Evet, şehir içinde unuttum şu an ama 1100 küsürdü. Yapabildik. Bu arada şehir dışında 2 kilometreye geçtim ben. Onun videosu var ama daha internete yüklemedim. YouTube'a yüklemedim daha. Ha, bakalım. Bir sonraki mesafe testlerinde görüşürüz. Bu arada DJI Spark da aldım. Onun testi de yakında kanala gelir büyük ihtimalle. Öyle diyeyim ben size. Bu kadar da bu video. Görüşürüz.